Rakısı duruyor. Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası?
Bugün arkadaşlar sizlerle beraber benim için uzun bir zaman sonra Zula'ya girdim ve gerçekten uzun bir zaman oldu. Ben arkadaşlar sizlere bütün olayları anlatacağım. Ben arkadaşlar yaklaşık bir haftadır tatildeyim. Yani ben bir haftadır İstanbul'da değilim ve bir haftadır izlediğiniz bütün videolar stok videolardı. Zaten yüzümden de anlaşılıyordur. Yandım biraz. Yanıyorsun reis. Ve arkadaşlar ben şunu söylemek istiyorum. Oyuna girdiğim gibi girdim ve oyunda benim her şeyimin süresi bitmiş. Bir tek karımın süresi kalmış. Karımın 39 günlük süresi var. Karımı gerçekten çok... Al tövbe bismillah. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Oyunda arkadaşlar bu var. Şunu hemen şöyle bir hemencik bir hızlıca alalım. Zaten arkadaşlar 11.500 materyal diyor. Bir daha geldi anasını. Zula bir daha bizi kazıklamak istiyor. Ama biz bir kere kazıklanırız diyeceğim de bir sürü aldık anasını. Bir sürü kazıklandık. Olsun. Ben arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bir haftadır oyuna girmedim ve gerçekten oyunda hiçbir şey <laughs> değişmemiş. Oyunda hiçbir şey değişmemiş. Bir tek şu jeton market gelmiş ve jeton marketi anlamadım. Hani bu ne? Bak benim bir tane jetonum var. Bunu aldığım zaman ne oluyor? Ha. Ha. Anladım. Jetonla bunları alıyorsun. Neyse bir şey demek istemiyorum. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Aşağıdan videomuzu parmaklamayı, yani videomuzu beğenmeyi lütfen lütfen unutmayın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Çünkü abone olmak tamamıyla bedava ve ücretsiz. Bak abone olduğun zaman ne oluyor biliyor musun? Bu masum çocuk seviniyor. Bu masum çocuğun yüzü gülüyor be.
Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası?
Arkadaşlar son olarak bir şey söylemek istiyorum. Ben bu videoyu çektiğim gün 24 saat uyumama challenge yapıyor olacağım. Ve siz 24 saat challenge videomu yarın izleyeceksiniz. Göz altlarımdan belli oluyor. 24 saattir uyumuyorum. Lütfen şu videoyu beğenin. Yarın o videoda gelecek. O zaman şunu da şöyle bir açalım. Zaten bundan hiçbir şey çıkacak. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Gördüğünüz gibi ben şunu yapmak istiyorum. Ben M4A1'i artık bir artı 7 artı 6 basmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar M4A1 stok o silahın adı, silahların ismini neydi lan bunun adı? Bir dakika. Scott mıydı? Scoot muydu? Ha, Scoot. Ona silahın ismini unuttum. Bak böyle stok silahlar bizim paramız olmasa da bizim yanımızda duran silahlar. Onun için arkadaşlar bu silahların değerini bilmeliyiz ve bu silahları artı 6 artı 7 yapmalıyız. Neden diye sormayın. Keyfim ve... Ama senin ben gel... Bu şerefsiz. Oğlum seni var ya bağrımıza bastık. Dedik ki sen bizim kardeşimizsin. Sen bizim canımızsın, cicimizsin dedik. Sen gittin bizden 8900 istiyorsun. Şöyle yapacağız. Bıçağımın son 24 saati kaldı. Tabii ki de o da jeton marketten geldi. Yoksa bunun da süresi bitmişti. Tabancamızın süresi yok. O zaman şöyle bir M93 almamız lazım. Ya da dur aynen şöyle bir 3 günlük bir M93 alalım. Şimdi hemen rekabetçiyi de kayacağız. Ama ondan öncesinde dur M93'e basabiliyor muyuz artı 7? Onusunun... Oğlum bu ne lan? Oğlum çok istiyor lan. Oğlum bizim gibi gariban nasıl bassın lan öyle şeylere? Düşse. Hadi bak biraz hayal kuralım. Düşsene oyuna para yatıramıyorsun ve senden 10.000 demir istiyor.
Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası?
Salak. Ana bu ne lan? Abi koyacaksın gelebilir miyim? Kankam şu an videodayım. Şu an değil arkadaşlar. Sen birazcık bekle. Şunu söylemek istiyorum. Bizim 11.400 zula altı. Bunlar ne lan? Bunlar ne? Final ekstra kasası, hat-trick kasası, çer çöp, sınırsız Amazon ne? Sınırsız Amazon eldiven kasası getirmiş oyun. Ne yapıyorsun Zula? Acayip ilgimi çekti. Destansı futbol kasası ne anası? Hani ne verecek bana? BYN Euro MPT 76. He. Anladım. Oyuna yeni bir seri gelmiş. Bu da bunun şeyini mi veriyor? Bu ne oğlum? Oyunu alt tarafı bir hafta... Oo, bu ne lan? Futbol süngüsü çok kötü. <laughs> Ben neden hiçbir şey beğenmiyorum? Dur o zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Ben hemen şuradan geçen bir materyal alacağım diyeceğim. Materyal çok pahalı lan. Oğlum bu ne lan? Dur bir dakika, şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi billahi bizim gibi gariban nasıl alsın anasını satayım şöyle şeyleri. Dur aldım gibi şu an. Şu an bir tık aldım gibi M4A1'e ben artı 7'yi basacağım arkadaşlar. Bak bugün o M4A1 artı 7 olacak Rıza Baba. Muhammet Burak kafasına koyduğunu yapar diyoruz. M4A1 bak ağzımı bile açmıyorum. Şşş, sen de sus konuşma bir dur da. Şşş. Dedim ben. Şimdi arkadaşlar M4A1 ile şova geçelim. Bu arada arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten bir haftadır oyuna girmediğim için eğimim çöp olmuş olabilir. Lütfen bana sövmeyin. Oğlum bir haftadır oyuna girmiyorum lan, az insaf. Elimizde M4A1 var. Bütün maç boyunca M4A1 ile oynayacağız. Çünkü arkadaşlar gittik ona artı bastık. Oynamazsak olmaz. Ve bu arada arkadaşlar ben size bir şey sormak istiyorum. Şu adamı... Dur şimdi size bir şey soracağım.
Solunda yarası, herkesin solunda yarası. Önünde rakısı duruyor. Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası?
Yani gerçekten ama gerçekten 4 dakikadır 5 dakikadır şu iki tane insanın kavgasını izliyoruz ve hani 4-5 dakika boyunca birbirini nasıl vuramazsınız ya. Şimdi arkadaşlar ben arkadaşlar size soracağım soruyu sor. Ona bu ne lan, ben buna ne ara arttı? Neyse arkadaşlar ben size bir tane soru sormak istiyorum. Siz arkadaşlar oyuna para yatırabiliyor musunuz? Hani aranızda oyuna para yatıramayan, bakın yatıran demiyorum, yatıramayanlar var mı? Çünkü çok büyük ihtimalle vardır. Hani yatıramıyorsanız böyle silahlara artı 7 artı 6 basabiliyor musunuz? Onları bir yorumlar kısmına yazar mısınız? Hani gerçekten çünkü hani Zula oynayanlar hani mesela para yatırabiliyorlar mı veya hesapları güzel mi? Gerçekten merak ediyorum. Çünkü hani tam hani bak mesela bak bunun elinde ne var? Bunun elinde Groza artı 7 var mesela. Ana ne oluyor lan? Lan ne yapıyorsunuz oğlum manyak? Lan ne yap? Salak. Bak bu elden sonra ciddi oynuyorum. Full focus oynuyorum. Bir haftadır oyuna girmemiş olabilirim. Ama şimdi ciddi oynayacağım. Bir Muhammet Burak asla pes etmez diyoruz. Gazamız mübarek olsun. İsa bak nasıl vuruşlar yapıyor. Şimdi arkadaşlar ben dedim. Şimdi ciddi oynayacağım dedim. Ve bu arada bir şey söyleyeyim. Beni hiç B'ye yakın doğurmadı anası. Hep A'da, hep A'da doğdu. Şimdi o zaman şuraya bir şöyle bir bombikleyelim, sisleyelim. Bak taktiksel.
Patladı. Bir kere sık, adamsın. Hadi Allah'a emanet. Kendine iyi bak bacım. Allah'a emanet ol. Seni seviyorum dostum. Şimdi bak şuraya gidiyorsun. Şuraya gidiyorsun. Şuraya zıplıyorsun. Şuraya bakıyorsun. Bir tane bomba ve o adam öldü. Allah'a emanet kendine. Oo yedi yedi. Allah bereket versin arkadaşlar. Bombayı yemesi iyi bir şeydir. O zaman dur bak. Şu adam düştüğü zaman ben oraya bakacağım. Düşmediği zaman ben buraya. Düştü mü? Evet düştü. Allah seni kahretsin. Ne ara düştün oğlum? <laughs> Ne ara düştün ya? Daha bir iki saniye dayansaydın oğlum. Aa bir dakika lan. Orada adam yok. Evet evet. Bak bizimki tünelde. Tüneldeyse. Aa tamam bitti. Helalsiniz lan. Bak dedim ki ciddi oynayacağım dedim. El almaya başladık. Hadi bakalım. Bak ciddi. Full fokus.
Bomba bölgelerini koru.
Bak ilk defa bak beni bak B'ye yakın doğdu. Şurayı yine bir sisleyeceğim. Sislesin. Patla. Patla. Patla lan. Tamam hadi. Vay. Şurayı Allahu Ekber deyip şöyle bir sallarsak iş yapar mı? Yemedi bile. Yemediyse dur dur. Aa dur lan yakın tutacağım. Şş. Gelen var mı? Yok galiba. Hii. Hii. Dur dur. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Beni çok pis araya alacaklar ha. Ben bak şimdiden size söylüyorum. Bak acayip araya alacaklar. Sağlı sollu var ya. Öf, izleyin şimdi. Bak bak bak. Şşt, tamam sakin. O beni görmedi hala da. Şşt. Aa bombayı. Aa biri daha var, biri daha var. <gasps> Tamam gitti.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Tamam. Aa bak bak bak. Ya nasıl ya? Kaç canı kaldı? Lan bir dakika, nasıl ölmedi ya o? Oğlum yanlışlıkla şu tuşa dürbün açmaya bastım ya. Allah kahretsin, o kadar sinsi oynadım ki, o kadar Oğlum onun canı çok az ya. Kaç canı var? 50 canı var. Bir tane mermi değse ölecek. Allah seni kolsuz. Ciddi oynamaya başlıyorum dedim. İki eldir var ya manyak oynuyorum ha. Manyak taktiksel, manyak profesyonel oynuyorum. Nesin be sen Muhammet Burak? E-sporcu musun be Muhammet Burak? Orayı bir patlattım da. Ya da dur lan şuradan gideceğim lan. Gel lan gel. Bak bak bak. Hii, birini gördüm bile lan. Has. Arkadaşlar. Ananı avradını. Elimde M4 A1 var. Elimde M4 A1 var. Ne yapabilirim? Oy. Bir hafta oyuna girmeyince kolsuzlaşan Muhammet Burak. Bir söyleyeyim mi? Bu Groza gerçekten yalan atıyor ya. Hani tam anlamıyla silah yalan ya. Hani ne eğim güzelliği desen var. Hani adama da bak, adama bir şey demiyorum. Bak abi yürüyerek ateş etmek ne ya? Hani şimdi bak bir de bak bizimki onu vurursa hiç şaşırmam ha. Bak koşa koşa. Koş vurun hadi. Koşa koşa vur. Ha gördün mü? Bunu mesela başka oyunlarda yapamazsın. Çok saçma. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Sukut alacağım elime. Yani nedeni de şu. Çünkü intikamımı almak istiyorum.
Bomba bölgelerini koru.
Hani bir önceki elle biliyorsunuz bir tane insan bana oradan bir headshot attı. Ondan ben bir intikam almak istiyorum. Çünkü intikam soğuk yenen bir yemektir. Ananın öldüm. Öldüm ki. O nasıl vurdu? Hile hile, kesin hile.